Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Gamers T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Spider-Man'e devam ediyoruz. Yan görevler kasmaya yapmaya devam edeceğiz.
After much listener demand, today I am finally going to answer the question I have posed for many years.
Haritada bitmemiş yan görevlerimiz var. Onları bitirip oyunu tamamen yüzde yüz bitirmiş olacağız.
Spider-Man, threat or menace?
Evet arkadaşlar, beni Instagram'dan, Twitch'ten ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın.
Yes, that's right. It's time. I'm taking a position, and that position is...
Takip ederseniz çok çok mutlu olurum.
He's both. Sometimes he's a threatening menace, and sometimes he's a menacing threat.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum.
But come on, how can you menace someone without also being a threat?
Bir beğeni
And, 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 and vice versa.
desteklerinizi bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
And for those grammar Nazis among you who say I'm being redundant, it's called art.
Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Çayınızı kahvenizi alın, gelin ve Spider-Man'e hep birlikte devam edelim.
I'm a wordsmith. It's a rhetorical device.
Sen Jameson sus bir kere. Sen Jameson bir sus. Sen konuşma. Şimdi gidip şuradakileri bir halledelim.
And if you don't like it, I'll tell you where you can shove that device. Okay, my intern is telling me it's time for my pills.
Aslında oradaki göreve gidecektim.
We will be right back.
Sonra vazgeçtim. Oradaki görevleri bitireyim diye düşündüm. Daha bitmeyen görevler var.
All units, unknown assailants are firing on police from elevated positions.
Şehirde e, suçlulara karşı savaş devam ediyor.
Any officers near Madison, proceed to the crime scene.
Şehirde hala e, Sable'lar, e, Martin Lee'nin veyahut da işte yani şunu diyecektim, söyleyemedim. E, hala suçlular bol geziyor şehirde. Şehir hala
Pigeon target acquired. Oh, come back, little birdie!
güvenli değil. Ya abi şimdi sen nereden çıktın ya? Güvercin.
Nothing like putting my skills to good use.
Bari yakalayalım madem. Çıkmışken. Değil mi gençler, yakalayalım yani. Ah be. Yakalıyordum az daha. Elimden kaçtı. Elimden kaçtı. Lanet olsun. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya. Gelsene oğlum. Gel lan buraya. Bak bak, zikzak atıyor sanki ya.
Okay.
Güzel. Tamam.
Hey, Howard. Think I found one of Pidgey's cousins.
Hey Howard.
Dusty gray flecks. Might have just left a stain on my suit.
Clarence. Guy's a little devil, <laughs> but he's a charmer. Give him a pat on the head and point him towards the He'll find his way.
Yuh be, güzel. Fazla uzun sürmeden güvercini yakaladık.
No problem. I'll do the same for any others I find.
Spiderman. Güzel bu. Belki oynadığım, e,
Attention units. We have reports of multiple drive-by shootings.
hani seri olarak hani en güzel oyunlardan biri.
Officers needed in Gramercy. Please copy.
Tabii ki. İlk seri zaten, e, Days Gone oyunuydu. Kanalımda var. Onu da izleyebilirsiniz. Oradaki videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz çok çok sevinirim, mutlu olurum. Önceki videolarda seyrettiğiniz gibi, e, oyunun sesi pek neredeyse hiç gelmiyor. Ama artık bu son iki üç videoda attığımda bunu, e, daha net, hem benim sesimi hem oyunun sesini daha net duyabilmiş oluyorsunuz artık. Bu mikrofonu aldıktan sonra sesimin ne kadar net çıktığını ben de hani fark ettim.
Attention units. We've got reports of armed muggings.
Almakla hani iyi yaptım. Öyle diyeyim size.
Any officers near firehouse, please copy.
İyi ki almışım diyorum yani mikrofonu. Çünkü kulaklık mikrofonundan, yani bu B M sekiz yüz mikrofonundan çok çok arada fark var. Çünkü kulaklık mikrofonu kullandığım zaman bilgisayarın fan sesini alıyordu mikrofon. Bundaysa, e, bilgisayarın fan sesini almıyor. Bu gayet iyi bir şey. Buraya gidip hemen bir lan zaten
Beautiful.
sonra abi hemen haritayı açıyoruz böyle arada bir. Şurada biraz adam dövmek gerekiyormuş. Hemen gidelim. Bu suları dövelim. Siz hayırdır kardeş?
Muggers. Oh, it is on.
Siz hayırdır?
It's that spider guy!
You show 'em!
Hayırdır kardeş? Uhu, ba. Güzel hareket.
Every two-bit mugger thinks he's the next Wilson Fisk. Well, they are going to jail, so...
Artistik yapmayın bana, tamam mı koç? Canımı da sıkmayın. Böyle sürekli haritayı açıyorum, işaretliyorum. Onun için <laughs> kusura bakmayın. Biraz oyun hani gibi oluyor ama ama şimdi açmayacağım.
Ground team, this is Control.
Direkt
Need a status update from Firehouse.
şeyin R üçe basarak zaten görünecek haritada nerede oldukları.
Control, we've located the fugitive and are in pursuit.
Kahvemizi de içelim. Hmm, bu neymiş abi? Sanırım hmm, şu şeylerden bomba arayacağız büyük bir ihtimal. Sanırım öyle bir şey. Büyük bir ihtimal.
Hey, Pete. Now, this station tracks G P S chips deployed around the city on birds and other wildlife. It collects data on the environment, which Mom wanted, and helps improve G P S on Oscorp tech, which Dad wanted.
G P S'de sanırım tahmin ettiğim gibi galiba ya.
So, it's actually probably safe. You know what, but I should have remembered to tell you not to bother with this one.
Hey, the tech here might help me track my missing spider bot. Those things are too expensive to lose.
Spider-Man.
Okay, I boosted the tracking signal on my other spider bot. Now it can track its brother. I lost the other bot's signal in the park, so that's where I'll need to drop this one. Nothing unusual, just taking my spider bot for a walk in the park. You know, like you do.
Evet gidelim bakalım abi, orada ne var?
Okay, it's following the pings from the other spider bot. Let's see where it takes us.
Bu ne lan böyle? Bakalım neymiş? Aynı onlardan arayacağız galiba.
I wonder if a kid picked it up and took it home. It is way better than any toys on the market.
Hmm. Çık bakayım. Aynı bunlardan işte ya şey. Örümcek örümcek.
Aa, oradaymış lan. Tüh lan. Fark edemedik.
Okay, it's following the pings from the other spider bot. Let's see where it takes us.
Hani süre veriyorsun ama süreyi
I wonder if a kid picked it up and took it home. It is way better than any toys on the market.
dayı çık dayı çık. Aman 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 bak. Dayı çık. Çık abi. Yolumdan çekenin en.
Yeah, I told the A I to test it in narrow areas, so this pipe makes sense. Oh no, I hope it didn't get run over. New York drivers have no respect for the crosswalk. Looks like it made it quite a ways.
Hmm, şurada buldum. Hemen şurada. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Başka nerede var kanka? Gençler, heh, buldum. İnsanlardan göremedim ki. Çekilin lan önümden. Gördüm onu. Gördüm gördüm. Yıkarım ha.
Proximity alarm?
Allah şu kara kediyi de oynamak isterdim ama maalesef işte oynayamıyorum abi.
Oh, you gotta be kidding me! And if I startle the bird, it'll drop the spider bot and break it.
Ek paket ücretli olduğundan dolayı.
This pigeon's strong. Someone didn't skip wing day at the bird gym.
Nerede peki abi?
Finally, its nest. Wait, that's the other spider bot! I busted a feathered kleptomaniac. Now that I know where they both are, time to mount a rescue mission.
Hemen bakalım abi.
Harry really did me a solid that time.
Tamam.
Wish I could thank him.
Bu görev tamam.
I got some work to do on these spider bots before I can send them back out into the world again.
Teşekkürler. Burada var. Bak gördün mü? Şuralarda çünkü. Şurada Sable'lar var abi. Onları
Active drug deal reported. Any units in the vicinity, please respond. Incident occurred in Robinson. Over.
Yuri, I have eyes on a Sable base. They've got prisoners. But I don't know what they're charged with, and I don't want to let dangerous people back on the streets.
The real criminals they turn over to us. The people they hold on site haven't done anything they can make a case over.
I can think of at least two amendments that violates. Okay, looks like I'm staging a jailbreak. Sleep it off.
Orada kaç adam var?
Copy that. And if they want to go home.
Ah be.
Literally didn't see that coming.
Güzel. Başka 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 nerede adam var?
Five by five control. Area clear.
Burada var büyük bir ihtimal.
S A forty-seven, report in. S A forty-seven is offline. Someone confirm his whereabouts.
I'm on it.
Nerede abi?
The hell?
Sweet dreams.
Go to alert. We're compromised. Got movement. Stand by. Cancel that. Looks like Spider-Man's here.
Hmm.
I see something. Checking it out. Eyes
Looks like Spider-Man is here. Got a man down.
Maybe not. Ugh.
Standing down, control. Watch my back. Gonna bring this guy down. Got a man down. Get clear.
Of. Aman aman. Bunu hemen çıkarmam lazım.
Don't let up. Take cover. Take cover. Moving in. Watch the west. Attack! Attack! Bring him down.
Artistlik yapmayın oğlum bana.
Get clear. Stay on him. Control! Get to cover! Stick together. Keep him on the ground. Beat him. Down! We're going in.
Lan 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 lan. Aa.
Keep away from his web!
Ne, neyimiz kaldı abi?
Grenade out!
More of them. You know, this would be way more fun if you guys made pew-pew noises!
Get him on the ground!
Keep fighting! Everybody down!
You guys are persistent. What kind of pay you get? Asking for a friend.
Spider-Man, I did some research.
Spider-Man.
All the people they're holding did is protest Sable's heavy-handed tactics.
Gotcha. I'm lodging a protest myself right now. I'll let you know how it goes.
Antat.
Where's the reinforcements?
Bunda böyle. Tamam.
Get him!
Kendi adamına denk geldim. Heh. Of. Ya oğlum bir gidin lan.
Hey, you do this for money, right? Well, how much to lay off? And don't say more than twenty!
Gel lan buraya.
Advancing.
Ortalık karıştı. Burası çok kötü karıştı. Oradan çıkmak lazım. Neyimiz var? Fazla bir şey de yok lan elimizde.
Don't let him web you! Keep him out of the air! Watch my back! Get behind him! Think he felt that one!
Lan lan lan.
I'm on it!
Abi bunlarla çok uğraştık. Lan aralarında kaldım. Lan lan lan. Bam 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 bam.
Stick together. We can still beat him. Got him. Get him on the ground.
Great, reinforcements. You guys ever feel like your helmets make this impersonal? I mean, pot kettle, I know.
Bam bam. Bam. Bak binden fazla adam var burada gençler. Ancak bunlara böyle üçgen.
Get behind him. Watch my back.
Bam.
Get him to the ground. Watch the left. Don't let up. Keep fighting. Surrender now.
Gel bakayım koçum. Neredesiniz lan?
Damn webs. I'm going in.
Bam. Tam şurada var bir tane. Dışarıda mı? Bam.
Take cover.
Gel.
That was harder than it should have been.
Hemen abi. Şuradaki insanları kurtaralım.
Ne demek gençler ya, ne demek?
Captain, the area is secure and the cells are all empty.
Sizi ben kurtardım. Tabii ki teşekkür edeceksiniz ama
Officially, I can't condone that. Unofficially, thanks.
bu paketleri al götür işte. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şurada bizim hani yapacağız da ee, son bir görev daha yapıp hangisini yapsak? Neyse en yakındakine gidelim. Tamam. Sable'ları hallettik. Sable'lar genelde çok zor oluyor yani. Kolay da değil yani.
Hey, record this!
That's a keeper.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde yine yan görevlere devam edeceğiz. Yan görevleri bitireceğiz.
You're looking good, Spidey.
Şimdi kendinize çok çok iyi bakın.
Up the good work, man.
Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Keep fighting the good fight, man.
Abone olabilirsiniz. Diğer videoları da izleyebilirsiniz.
Our next caller was involved in a frightening hostage situation.
Diğer serileri de Days Gone serisi var.
Tell us about it, please.
Onun haricinde bir de bu Spider-Man var.
Oh my God, I thought I was gonna die. But Spider-Man got involved and it...
Onu şu an Spider-Man'ı zaten izliyorsunuz.
Totally unconcerned with your safety.
Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.
Well, he did save me.
Sizleri seviyorum.
Through sheer luck, you could have been brutally killed.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Yeah, sure, but I, I could have been